Arkadaşlar merhaba, Ünsal Okulları Dijital Kütüphanesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Zana Hoca. Geçtiğimiz derste sizinle yedinci fasiküldeki ses bilgisi konusunu işlemiştik. Şimdi de yazım kurallarına geçiyoruz. Ö S Y M'nin çok sevdiği ve kesinlikle sorduğu bir diğer konu da yazım kuralları. Arkadaşlar ilk başlığımız büyük harflerin kullanımı olacak. Bildiğiniz gibi cümlelere ve dizelere büyük harfle başlanır. Kişi adları, soyadları, unvanlar, lakaplar büyük harfle yazılır. Özel isimle birlikte kullanılan ve saygınlık bildiren hanım, hanımefendi, bey, beyefendi gibi sözcükler büyük harfle başlar. Yer, bölge, şehir, ülke, mahalle, sokak, cadde, gezegen adları büyük harfle başlar. Millet, mezhep, din, dil, ırk adları büyük harfle başlar. Eser adları büyük harfle başlar. Özel isimle birlikte kullanılan dağ, deniz, göl, ova gibi sözcükler büyük harfle başlar. Akrabalık bildiren sözcükler özel isimlerden önce gelirse ya da yön bildiren sözcükler özel isimlerden önce gelirse bunlar da büyük harfle başlar. Birinci maddemiz şöyle: cümleler, dizeler, özel adlar, tabelalardaki yazılar, belirli bir tarihe bağlı ay ve gün adları büyük harfle başlar. Kalabalık neşe içindeydi. Arkadaşlar bu cümlede K sesinin büyükle yazılmış olması cümle başında yer almasından kaynaklanmaktadır. Cümleye büyük harfle başlanır. Atatürk, muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor cümlesinde aslında iki tane ayrı cümle görmekteyiz. Cümle içinde cümle vardır. Buna iç içe birleşik cümle denir. İçteki cümle tırnak içerisinde yazılmıştır. Bu bir alıntı cümle olduğu için İster tırnak içerisinde olsun, ister yay ayraç içerisinde olsun, isterse de hiçbir şeyin içerisinde olmasın. Cümleler her zaman büyük harfle başlar. Burada Atatürk'ün büyük harfle başlamış olması Atatürk'ün özel isim olmasından kaynaklanmaktadır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur cümlesinde M sesinin büyük harfle başlamış olması da cümle başında yer almasından kaynaklanmaktadır. Dedem, onu bin dokuz yüz doksanda kaybettik, Çanakkale gazisiydi. Dedem sözcüğündeki D'nin büyük harfle yazılmış olması bu sesin cümle başında yer almasından kaynaklanmaktadır. Onu sözcüğünün O'sunun büyükle yazılmış olması ise yay ayraç içerisinde bir cümlenin yer almasına ve bu cümlenin ilk sesinin de O olmasına kaynaklanmaktadır. Çanakkale özel isim olduğu için Ç ile yine büyük harfle yazılmalıdır. Hesap almak için yanımıza gelen garsonu otuz yaşlarında zayıfçaydı. Daha önce buralarda görmemiştim. Arkadaşlar iki kısa çizgi veya iki virgül içerisinde yazılan, herhangi bir ögeyi açıklayan, bazen de cümle dışı unsur sayılan ara sözler ve ara cümleler her ne kadar cümle niteliğinde sayılsa bile büyük harfle başlamaz, her zaman küçük harfle başlar. Bu ara sözlerin ve ara cümlelerin sonuna sadece kısa çizgi veya virgül konur. Başka herhangi bir noktalama işareti kullanılmaz. Yani otuz yaşlarında zayıfçaydı bir cümledir. Ancak bu cümleye küçük harfle başlarız ve cümlenin sonuna sadece Kısa çizgi veya virgül getirebiliriz. Gün olur alır başımı giderim, denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Her zaman cümleye büyük harfle başlanır ama dizelere de büyük harfle başlanır. Bazı şairlerin büyük harfi kullanmadığını görürüz. Bu onların kendi üslubudur. Ancak doğru olan dizelerin büyük harfle başlaması gerektiğidir. İkinci toplantı on sekiz Mayıs Perşembe günü yapılacak. Burada Mayıs'ın ve Perşembe'nin büyük harfle başlamış olması on sekizden kaynaklanmaktadır. Bir ay önüne ya da ardına herhangi bir rakam veya sayı aldığında belirli bir tarihi oluşturur ve bu durumda ay adları da gün adları da büyük harfle yazılır. İster on sekiz Mayıs olsun, ister yirmi üç Ekim olsun, isterse on dokuz Mayıs olsun. Bazen şöyle bir soru da sorulur. on dokuz Mayıs yerine Mayıs ayının on dokuzuncu günü bin dokuz yüz on dokuz, on dokuz Mayıs belirli bir tarihe işaret ettiği için ay adını yine büyük harfle yazmamız gerekir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? A. Okulumuzdaki tiyatro çalışmalarına katılanların adları şöyle: Taner, Kemal, Yeşim, Buse. B. Kitabı okumaya beşinci sayfadan başladım. İlk dört sayfası yırtıktı ve şu anda yüzüncü sayfadayım. C. Bu resim ressamın genel anlayışını yansıtmıyordu. Eleştirmenlere göre bu resme kübik anlayış egemendir ama en az ötekiler kadar güzeldi. D. bin dokuz yüz seksenlerin Türkiye açısından çok huzurlu, çok parlak yıllar olduğu söylenemez. E. Hasır ip, iyi bir makas, silikon kullanacağımız malzemelerden sadece birkaçıdır. A seçeneğinde Taner, Kemal, Yeşim ve Buse'nin büyük harfle yazılmış olması bu isimlerin bir özel isim olmasından kaynaklanmaktadır. Özel isimler büyük harfle başlar. Okulumuzdaki sözcüğünün O'sunun büyük yazılmış olması da cümle başına yer almasından kaynaklanmaktadır. C seçeneğinde yay ayraç içerisinde bir cümleye yer verilmiştir. Cümleler her zaman büyük harfle başladığı için aradığımız yanıt C seçeneği de değildir. Ayrıca bu resim derken bu sözcüğün de yine büyük harfle başladığını görmekteyiz. Denizli'de Türkiye özel isim olduğu için Türkiye'nin T'sinin büyük yazılmış olması doğrudur. Edirne'de hasır sözcüğünün H'si büyük yazılmıştır çünkü cümleye büyük harfle başlanır. Aradığımız yanıt B seçeneğidir. İki kısa çizgi veya iki virgül içerisinde kalan ara sözler veya ara cümleler büyük harfle değil küçük harfle yazılır ve bu cümlelerin sonuna virgül konur. Başka herhangi bir noktalama işareti kullanılmaz. Bir diğer sorumuz şöyle. Bu cümledeki yazım yanlışının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Masası yine çok dağınıktı. Buruşturulmuş kağıtlar, birkaç kirli bardak, tam on bir adet sakız paketi, bisküvi paketleri. A. Ayrı yazılması gereken bir sözcük birleşik yazılmıştır. B. Birleşik yazılması gereken bir sözcük ayrı yazılmıştır. C. Bir sözcükte ünlü düşmeli iken düşürülmemiştir. D. Küçük harfle başlaması gereken bir sözcük büyük harfle başlatılmıştır. E. Bir sözcüğün yazımında ünsüz benzeşmesi kuralına uyulmamıştır. Arkadaşlar bu soru önemli bir soru çünkü Ö S Y M'nin de çok sevdiği bir soru kalıbı. İki noktadan sonra cümle varsa cümleye büyük harfle başlanır. Ancak iki noktadan sonra cümle yoksa büyük harfle başlanmaz.
Buruşturulmuş kağıtlar, birkaç kirli bardak, tam on bir adet sakız paketi, bisküvi paketleri bir cümle değildir. Bir cümle olmadığı için de buruşturulmuş sözcüğünün B'sinin büyükle değil küçükle yazılması gerekir. Bu durumda aradığımız yanıt D seçeneğidir. Özel isimler büyük harfle başlar. Bir diğer maddemiz. Özel isimler kişi adları ve soyadları olabilir. Hayvanlara takılan adlar olabilir. Unvanlar, lakaplar, saygınlık bildiren sözcükler, millet, mezhep, din, dil, ırk adları, şehir, mahalle, sokak, cadde, bulvar, meydan, ülke, gezegen adları olabilir. Özel isimleri büyük harfle başlatmamız gerektiğini unutmayalım. Tülay ablam küçük kardeşimiz Kirpi'yi de yanına alarak Doktor Nazım Bey'in muayenehanesine gitti. Burada Tülay özel isim olduğu için büyük harfle başlar. Kirpi lakap olduğu için büyük harfle başlar. Doktor unvan, Nazım özel ad, Bey ise saygı sözcüğü olduğu için büyük harfle başlar. Kadın dernekleri temsilcileri dün bakan ile görüştü. Özel bir ismi işaret eden makam sözcükleri de büyük harfle başlar. Buradaki bakan özel bir ismin yerini tutuyor. Dolayısıyla bu da büyük harfle başlamalıdır. Kağıdın tam tepesinde Sayın Rektör yazıyordu. Saygı bildiren sözcüklerden sonraki makam adları da büyük harfle başlar. Özellikle bu ifadeleri biz mektuplarda, dilekçelerde kullanıyoruz. Yine mektuplarda da Sayın Rektör, sevgili anneciğim, sevgili kardeşim, değerli dostum gibi ifadeleri büyük harfle yazmamız gerektiğini unutmayalım. Millet, boy, dil, lehçe, din, mezhep adları büyük harfle başlar. Tanrı, ilah ve benzeri sözcükler özel ad olmadıklarında, yani çokluk anlattıklarında büyük başlamaz. Eski Yunan tanrıları örneğinde olduğu gibi. Gezegen, yıldız ve gök cisimlerinin adları, yer adları ve bunlardan sonra gelen deniz, ova, ırmak, dağ ve benzeri sözcükler büyük harfle başlar. Yani deniz, dağ, ova, ırmak gibi sözcükler özel isimle birlikte kullanıldığında büyükle başlar ama bunun dışında küçükle başlar. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, köy, belde ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Konya ili, Akyazı köyü, Ankara şehri. Aslında özetle şöyle diyebiliriz. Şehir, il, ilçe, köy, belde sözcükleri küçükle başlar özel isimle birlikte kullanıldığında. Örneğin Konya ili dediğimizde Konya'nın K'si büyük ama ilin i'si küçük. Akyazı köyü dediğimizde Akyazı'nın A'sı büyük, köyün K'si küçük. Ankara şehri dediğimizde Ankara'nın A'sı büyük, şehrin Ş'si küçük. Ama mahalle, meydan, sokak, cadde, bulvar gibi sözcükler özel isimle birlikte kullanıldığında büyük harfle yazılır. Örneğin İstiklal Mahallesi, Taksim Meydanı, Fatih Sokağı, Laleli Caddesi, bunları büyük harfle yazıyoruz. Zaten özel isimleri büyük yazıyoruz ama mahalle, meydan, sokak, cadde sözcüklerinde özel isimle birlikte kullanıldığında büyük harfle başlatmamız gerektiğini unutmuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Mahallesi, Karaköy Meydanı, Osman Gazi Köprüsü, Galata Kulesi gibi.
Kurum, kuruluş, kurul adları ile kanun, tüzük, yönetmelik ve benzeri adları büyükle başlar. Milli Kütüphane, burada kütüphanenin K'si de büyük, Milli'nin M'si de büyük. Türk Dil Kurumu'nda bu bir kurum adı olduğu için hem Türk'ün T'si hem dilin D'si hem de kurumun K'si büyük. Ama şurada hemen buna dikkat çekmek isterim. Kuruluş adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Dil Kurumu dediğimizde buradaki eki herhangi bir şekilde kesme işaretiyle ayırmıyoruz. İster bir üniversite adı olsun, ister bir bakanlık adı olsun, ister bir lise adı olsun. Kurum kuruluş adlarına gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırırsak yazım yanlış yaparız arkadaşlar. Bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dil ve Edebiyatı bölümü, Medeni Kanun, Türk Bayrağı, Tüzüğü. Yine burada tüzük, kanun ve yönetmelik gibi sözcükleri büyük harfle yazmalıyız. Kitap, gazete, dergi adları ile her türlü sanat eserinin adı büyük harfle başlar. Ancak özel adı dahil olmayan gazete, dergi sözcüklerinin ilk harfi küçüktür. Burada ben size hemen resmi gazete örneğini vermek istiyorum. Devletin resmi yayın organı resmi gazetedir. Gazetenin adı resmi gazetedir. Yani gazete sözcüğü özel isimde geçer. Özel isimde geçtiği için gazetenin G'sini büyükle yazıyoruz. Bunun dışındaki dergi ve gazete sözcüklerini yine küçük harfle yazalım. Örneğin Varlık Dergisi dediğimizde o derginin özel adı sadece Varlık'tır. Dergi sadece ne olduğunu, türünü bize gösterir. Varlığın V'sini büyükle yazalım, derginin D'sini küçükle yazalım. Mona Lisa tablosu yazacağımız zaman Mona Lisa'yı büyük harfle yazarız ama tablonun T'sini küçükle yazarız. Ya da kaplumbağa terbiyecisi resmi yazacağımız zaman kaplumbağa terbiyecisinin baş harflerini büyükle yazarız ancak resmin R'sini küçükle yazarız. Ya da Tutunamayanlar romanı yazacağımız zaman tutunamayanların T'sini büyükle yazarız ama romanın R'sini küçükle yazarız. Sanat eserlerinin adlarındaki bağlaçlar ile mi ekleri küçük harfle başlar. Aslında şöyledir. Bir eser adının sadece baş harflerini büyükle yazacaksak edatları ve bağlaçları küçükle yazmamız lazım. Mesela Leyla ile Mecnun yazacağımız zaman ve sadece burada L ile M'yi büyükle yazacaksak, geri kalanları küçükle yazacaksak ile'nin de küçükle yazılmış olması gerekir. Suç ve ceza yazacağımız zaman sadece S'yi ve C'yi büyükle yazacaksak bağlacı yine küçükle yazmamız gerekir. Ancak tamamını büyükle yazacaksak edat ve bağlaçlar da büyükle yazılır. O da şöyle ki Leyla ile Mecnun. Ya hepsini büyükle yazacağız ya da sadece kelimelerin baş harfini büyükle yazacaksak edatları ve bağlaçları küçükle yazacağız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. İstanbul nüfus bakımından Türkiye'nin en kalabalık ilidir. B. Konya Ovası ülkemizin tahıl tüketiminin büyük bir kısmını karşılar. C. Türk Edebiyatı Dergisi aylık çıkan kültür ve sanat konularına da yer veren bir dergidir. D. Dünya güneşin etrafındaki turunu üç yüz altmış beş günde tamamlar. E. Akşam konuşma arasında Doktor Ali Bey'in iyiliklerinden bahsedildi. Adana'da İstanbul özel bir isim olduğu için, Türkiye'de özel isim olduğu için büyük harfle başlar. Bursa'da Konya özel isim olduğu için ve özel isimle birlikte kullanılan dağ, deniz, ova, göl sözcükleri de büyük harfle yazılacağı için herhangi bir yanlışlık yoktur.
Denizli'de dünya gezegen adı, güneş ise bir yıldız adı olduğu için yine büyük harfle başlar. Çünkü gezegen ve yıldız adları eğer terim anlamıyla kullanılırsa büyükle yazılır. Örneğin ay dünyanın uydusudur dediğimiz zaman ayı da dünyayı da büyükle yazmamız gerekir. Ancak bu sözcükler gök cisimleri olarak karşımıza çıkmazsa o zaman küçük harfle yazarız. Sen benim karanlık gecelerime doğan bir ay parçasısın dediğimiz zaman ayın a'sını küçükle yazmamız gerekir. Akşam konuşma sırasında Doktor Ali Bey'in iyiliklerinden bahsedildi cümlesinde Doktor unvan, Ali özel isim, Bey ise saygı bildiren bir sözcük olduğu için yine büyükle yazılmalıdır. Aradığımız yanıt C seçeneği. Türk Edebiyatı derginin ismidir. Türk Edebiyatı'nın büyükle yazılması gerekir. Özel isim olduğu için ancak dergi sözcüğünün D'sinin küçükle yazılması gerekmektedir. Özel adların büyük harfle başlayacağını belirtmiştik. Nelerin özel adı olduğu için büyük başlaması gerektiğiyle devam ediyoruz demiş uyarımız. Ulusal resmi bayramlarla kutlama, anma günlerinin kurultay, bilgi şöleni, seminer ve benzeri adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Örneğin Anneler Günü, Ramazan Bayramı, yedinci Türk Dili Kurultayı, Çevre Sorunları Semineri gibi denmiş. Arkadaşlar şu Anneler Günü'nün G'sinin de büyükle yazıldığına dikkat etmişsinizdir umarım. Ulusal resmi günlerde, kutlamalarda, anmalarda gün sözcüğünün G'si de büyükle yazılıyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dediğimizde bayramın B'sini büyükle yazıyoruz. Kurban Bayramı dediğimiz zaman bayramın B'sini büyükle yazıyoruz. Anneler Günü, Sevgililer Günü, Dünya Tiyatro Günü, Dünya Barış Günü dediğimiz zaman yine günün G'sini büyükle yazıyoruz. Ancak Salı günü dersek ya da üç Mayıs Perşembe günü dersek buradaki gün sözcüklerini küçükle yazıyoruz. Özel adlardan türetilmiş sözcüklerde özel adlar gibi büyük harfle başlar. Ancak arkadaşlar türetilen sözcükler yapım eki almış sözcüklerdir. Özel adlar yapım eki aldığında kesme işaretiyle bu ekler ayrılmaz. Eğer bir sözcük özel adsa ve yapım ekinin yanı sıra çekim ekini de aldıysa çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Aslında şöyle ki yapım eki almış özel adlara hiçbir şekilde kesme işareti gelmez. Atatürk'ten Atatürkçülük sözcüğünü türetmişiz ama burada çülük ekini ayırmamamız gerekir. Türk'ten Türkçeyi türetmişiz, Ç'yi ayırmamalıyız. Avrupa'dan Avrupalı'yı türetmişiz, L'yi ayırmamalıyız. Bunlar özel isimden türediği için tabii ki büyük harfle başlamalı. Ancak türeyen adlar eğer özel adlarsa bu sözcüklere bir daha kesme işareti konmaması gerektiğini de unutmamalıyız. Özel ad yeni bir anlam kazanmışsa büyük harfle başlamaz. Hicaz bir makamdır, bir yer ismi değil. Allah'lık saf kimse için kullanılır, Allah'ın adı olarak değil. Don Kişotluk özel bir isim değildir. Gereksiz kahramanlık yapanlar için kullanılan bir tabirdir. Bunları büyük harfle yazmamalıyız. Para birimleri özel adlar yerine geçen o zamiri, müzik makamları büyük başlamaz. Dolar küçük harfle yazılmalı. Türk lirasında T'yi büyük yazıyoruz çünkü bu bir millet adıdır, bir özel isimdir ama liranın L'sini küçükle yazıyoruz. Burada arkadaşlar şunu da söyleyeyim hemen.
Niyeyse böyle Türk edebiyatı ya da Türk saz şairleri gibi bir ifadeyi gördüğümüzde edebiyatın E'sini ya da sazın S'sini de büyükle yazma ihtiyacı duyuyoruz. Halbuki sadece özel isimler büyükle yazılır. Yani Türk edebiyatı yazacağımız zaman, Yunan mitolojisi yazacağımız zaman ya da İngiliz anahtarı yazacağımız zaman sadece özel isimleri büyükle yazmalıyız. Bunun dışındakileri küçükle yazmalıyız. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik sözcüklerde sadece bu sözcükler büyükle başlatılır. Japon gülü dediğimizde Japon'un J'sini büyükle yazmalıyız ama gülün G'sini küçükle yazmalıyız. Arnavut ciğeri dediğimizde Arnavut'un A'sını büyükle yazmalıyız, ciğerin C'sini küçükle yazmalıyız. Van kedisi dediğimizde Van'ın V'sini büyükle yazmalıyız, kedinin K'sini küçükle yazmalıyız. İngiliz anahtarı dediğimizde İngiliz'in i'sini büyük, anahtarın A'sını küçükle yazmalıyız. Bu örnekler tabii ki çoğaltılabilir. Yine biraz önceki örnekte olduğu gibi Türk Edebiyatı diyebiliriz, Yunan mitolojisi diyebiliriz, Yunan tanrıları diyebiliriz ki bu ifadeler çok fazla karşımıza çıkar sınavda. Bu Antep fıstığı örneği yine çok fazla karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Burada Antep'in A'sını büyük, fıstığın F'sini küçükle yazıyoruz. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirdiğinde doğu ve batı sözcükleri büyük harfle başlar. Bunlar ve diğer yön adları yön bildirdiğinde küçük başlamalıdır. Doğu ve batıdan kastımız medeniyet, uygarlık, ülkeler ve benzeri ise buradaki doğu ve batıyı büyükle yazıyoruz. Ama bunun dışında yön bildiren sözcükler küçük harfle yazılır. Ta ki özel isimden önce gelene dek. Eğer bir yön bildiren sözcük özel isimden önce geliyorsa büyük harfle yazılmalı. Özel isimden sonra geliyorsa küçük harfle yazılmalı. Örneğin Kuzey Amerika yazacağımız zaman kuzey sözcüğünün K'sini büyükle yazmalıyız. Çünkü Amerika'dan önce gelmiştir. Ama Amerika'nın kuzeyi dediğimiz zaman burada kuzey sözcüğünün K'sini küçükle yazmak durumundayız. on dokuz Nisan'da Fransa'ya uçuyorum. Fransa özel isim olduğundan on dokuz Nisan'da belirli bir tarihe işaret ettiğinden büyük yazılmalı. Yeni Genel Müdür on Mayıs iki bin on sekizde görevi devraldı. on Mayıs iki bin on sekiz bir tarih bildirdiğinden büyükle yazılmalı. Yönetim kurulu toplantılarını perşembe günleri yapıyoruz. Burada perşembeyi küçükle yazıyoruz. Doğum günümü çarşamba günü kutladık. Yine çarşamba sözcüğünü küçükle yazıyoruz. Tabela ve levhalardaki sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılır. Kitap, dergi, makale ve benzerinde ana başlıklarının her harfi, alt başlıklarının ise yalnızca ilk harfleri büyüktür denmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Van Gölü Doğu Anadolu bölgesinin iklimini etkiler. B. iki Şubat Pazar günü geldim İstanbul'a. C. Bölgemizde iki fakülte, üç yüksekokul bulunmaktadır. D. Öğretmen Nesrin Hanım on üç Kasım bin dokuz yüz doksan üçte emekli oldu. E. bin dokuz yüzlü yılların önemli bir dergisi de Servet-i Fünun'dur. Servet-i Fünun özel isim olduğu için büyük de yazmalıyız. Öğretmen Nesrin Hanım da öğretmen unvan, Nesrin özel isim, hanım saygı bildiren sözcük olduğu için büyük yazılmalı. on üç Kasım bin dokuz yüz doksan üç ise belirli bir tarihi işaret ettiğinden büyük yazılmalı. Bölgemizde iki fakülte üç yüksekokulu bulunmaktadır cümlesinde bölge sözcüğü cümlenin başına yer aldığı için büyükle başlamalıdır.
iki Şubat Pazar günü geldim İstanbul'a cümlesinde iki Şubat Pazar bir tarih bildirdiğinden büyük yazılmalıdır. Van Gölü'nün yazımında herhangi bir yanlışlık yoktur. Çünkü özel isimle birlikte kullanılan göl sözcüğü büyükle yazılır. Ancak Doğu Anadolu'nun yazımında bir yanlışlık vardır. Çünkü özel isimden önce gelen doğu sözcüğünün büyük harfle başlaması gerekmekteydi. Yalnızca özel isimden sonra gelirse küçük harfle yazılır. Yani Anadolu'nun doğusu şeklinde olsaydı doğu sözcüğünün D'sini küçükle yazmamız gerekirdi. Bu durumda aradığımız yanıt Adana'dır.